Gerundların passive ve perfect formlarda kullanımlarından bahsedeceğim. Tablomuza beraber bakalım. Simple formda kullanıyor isem yapım verb ing. Verb ing. Yani he prefers swimming in the sea to swimming in the pool. Peki passive olduğu zaman ne olacak? Hemen bakıyorum. Being verb three ile söyleyeceğim. Verb three zaten passive'de benim olmazsa olmazım. Dolayısıyla örnek cümleme bakıyorum. I'm proud of being awarded by the committee for my hard work. Being awarded'la passive'i gördüm. Zaten by the committee'de agent'ım passive olduğunu açıkça bana ifade etmiş oldu. Perfect ise yapım şayet kullanacağım form having verb three. Having verb three. He's blamed for having broken into the house. Bakınız burada koyu renkle zaten görüyoruz. Having verb three, having broken. Passive ve perfect bir arada ise o zaman yapı şöyle bir şey olacak. Having been plus verb three. Having been plus verb three. Hem perfect var hem passive var. She will be very angry for not having been invited to the party. Bakıyorum hemen koyu renkle göstermiş. Having been invited, not having been invited. Bakınız having been verb three burada yine having been invited ile görmüş oldum. Pasif yapılardan bahsettiğimde ne diyordum? Being verb three ile söylüyordum. Bakalım örnek cümlemiz ne diyor? The professor warned the students twice as he didn't like being interrupted while talking. Profesör konuşurken sözünün kesilmesinden hoşlanmadığı için öğrencileri iki kez uyardı. He refused to sign the agreement as they didn't agree on being photographed while presenting the slides. Diyor ki bize, sunumunu yaparken fotoğraflarının çekilmesi, fotoğraflanmak konusunda anlaşmadıkları, fikir birliğine varmadıkları için sözleşmeyi imzalamayı reddetti. Being photographed. Bakınız pasifi neyle söylüyordum? Being photographed ile gösterdim. Verb three ile gösterdim. My biggest aim is being accepted to the position of sales manager within two months. My biggest aim is being accepted. Being accepted yapımı burada tekrar görmüş oldum. Being accepted to the position of sales manager within two months.
Inept mothers don't like being criticized about looking after the baby. Being criticized, eleştirilmekten hoşlanmıyorlar. Kimler? Deneyimsiz, tecrübesiz anneler. Bebek bakımı sırasında bu konuda eleştirilmekten hoşlanmıyorlar. Being criticized. Gerund yapısını perfect olarak ifade ettiğimizde aslında kastettiğimiz şey şudur. Gerund geçen fiilin bulunduğu yer ana fiilden daha önce gerçekleştiğini gösterir. Yani ana fiilden önce gerçekleşen bir eylem var ve ben o önce gerçekleşen eylemi gerund'un olduğu alanda söylemiş oluyorum. Yapımız neymiş? Having verb three ile söyleyecekmişim. Hemen bakıyorum. My mother didn't mention having lived in Manhattan before she got married. Annem evlenmeden önce Manhattan'da yaşadığından hiç bahsetmedi. İki olay var. Annemin daha önce Manhattan'da yaşaması ve evlenmesi. Hangisi daha önce gerçekleşmiş? Manhattan'da yaşamış olması. Ne ile söyledim? Having lived in Manhattan. Peki, diğer cümlem diyor ki, my maths teacher appreciated me for having done the project work on time without any mistakes. Matematik öğretmenim beni bir şey için takdir etti. Nedir o? Benim proje ödevini zamanında hatasız tamamlamış olmam. Yani having done the project work on, on time. Önce yaptığım iş ne? Ödevi zamanında ve hatasız yaptım. Ardından öğretmenim benim bu yaptığım şeyi takdir etti. Diğer cümlem diyor ki, you should apologize for having read his letters without asking him first. Son derece nahoş bir davranış elbette. Kimsenin mektuplarını izinsiz okumamamız gerektiğini zaten biliyoruz. Örnek cümlemizde de diyor ki, ondan izin almadan önce mektuplarını okuduğun için özür dilemelisin. Önce gerçekleşen şey ne? Mektupların okunması. Mektupların okunması. Having read his letters. Onun mektuplarının okunması. Neden önce? İzin almadan önce. Peki, passive perfect kullanıma geldiğimiz zaman yine ne yapıyoruz? Gerund olan fiilin ana fiilden önce, ana eylemden önce gerçekleştiğini vurgulamış oluyorum. Peki yapım neydi? Having been verb three. Having been verb three. Bakalım cümlemize. I think the teacher will get angry for not having been informed about your situation. Altı çizili halde görüyorum yapımı burada. Having been informed. Ne demiştim? Having been verb three demiştim. Having been informed. Verb three ile burada gördüm. Bence öğretmen durum hakkında bilgilendirilmediği için kızacak. Sinirlenecek. Neden? Durum hakkında bilgilendirilmedi çünkü.
Hangisi daha önce? Bilgilendirilmeme daha önce, zaten öğretmenin kızması da bunun üzerine geliyor. Peki diğer cümleme bakıyorum. Jane's cousin Maria was very glad about having been accepted to the dance competition jury. Yine aynı şekilde bir olay var. Ne oldu? Dans yarışmasının jürisine seçildi, kabul edildi. Dolayısıyla bu onu mutlu etti. Nerede gördüm yapımı? Altı çizili biçimde. Having been verb three, having been verb three ile görmüş oldum. My mother felt on top of the world because of having been awarded as the first place in the contest. Yetenekli bir annem var. Mutfakta harika işler çıkarıyor. Biz de dedik ki kendisine, anne bu yetenek boşa gitmesin. Bak güzel de bir yarışma var. Hadi gel sen şuna bir başvur. Önce dedi ki aman bu saatten sonra ne uğraşacağım ya falan, ama ikna ettik ve yarışmaya katıldı. Ve ne oldu? Birincilikle ödüllendirildi. Having been awarded as the first place in the contest. Yarışmada birincilikle ödüllendirildi. Having been awarded. Having been verb three. Ve buna bağlı olarak ne oldu? Tepelere çıktı, keyiften uçtu. Bir sonraki cümlem diyor ki, Dad was hopping mad due to my brother's having been fined for exceeding the speed limit with his car. Babalar ve oğullar. Babam ve abim arasında bitmek bilmeyen araba kavgası. Geçenlerde yine babamın haberi olmadan arabayı almış gitmiş. Üstelik bir de hız sınırını aşmış, üstelik bir de ceza almış. Ceza eve geldi, babam sinirden küplere bindi. Bakıyorum hemen. Having been fined, having been fined for exceeding the speed limit. Ne oldu? Having been fined, cezalandırıldı. Cezalandırıldı. Neyi gördüm? Passive perfect'i gördüm burada. Ne ile? Having been verb three ile. Having been fined. Ne için cezalandırılmış? Hız limitini aştığı için. Buna bağlı olarak ne oldu? Cezaeve geldi. Babam sinirden küplere bindi, delirdi.